Merhaba. Bugün sizlerle birlikte döndürme oynuyoruz. Düşen kaybediyor.
Merhaba. Bir YouTuber arkadaşımız daha varmış burada. Merhaba, adın?
Alper. Şimdi şöyle bir oyunumuz var, döndürmece adı. Şimdi herkes çok şey ayağa kalkıp bunu ayağa kalkacak ve herkes burada yürüyecek.
Evet.
Düşen kaybediyor, bir daha binemiyor.
Evet, düşen oyundan çıkıyor, eleniyor. Son kalan kişiye de benden bir burada ne bulabilirsem bu alanda ona bir çikolata hediye edeceğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam, bakalım kimin şansınaysa.
Ben şanssızımdır abla.
Anneciğim çıkarma. Bir de herkes kısadan hemen adını söyleyebilir mi?
Benim adım Gamze.
Nerede oturuyorsun Gamze?
Menemen'de.
Menemen. Sen?
Hadi. Benim adım Altar.
Nerede oturuyorsun?
Menemen'de.
Menemen'de. Tamam. Senin adın ne?
Adım ne? Mehmet.
Muhammed.
Evet.
Nerede oturuyorsun?
İdibat'tan orada oturuyor.
Nerede?
İdibat'tan orada. İdibat'tan orada.
Yedi parkların.
İdi Parklar.
Yedi parklar.
Yani İdibat'lar değil yani iki şat var ya, şat.
İki park. Tamam.
İki şat var ya onun arasında.
Tamam. Evet.
Adım İbrahim Efe. Alparslan Mahallesi'nde oturuyorum.
O burada Bayraklı'da.
Aynen.
Tamam.
Adım Emir, Menemen'de oturuyorum.
Tamam.
Abla gösterir misin bir hareket yapacağım.
Söyleme <laughs> Efe.
Abla gösterir misin? Beni göstermeyin.
<laughs> Tamam.
Tamam abla gösterebilirsin. Benim TikTok'ta.
Efe.
Bir baktım videoya ya. Benim adım Efe, Doğanlar'da oturuyorum.
Tamam. Ecesu?
Korkuyorum.
Korkuyor musun?
Evet.
Oyundan mı korkuyorsun?
Çıldırıyorum.
Ecesu korkuyor musun? İstersen elenebilirsin. Yarışmayı kaybetmiş oluyorsun ama.
Bakın arkadaşlar.
Sana da sordum mu canım adını?
Ya kaçma ya. Adım şu an Ayşe. Kardeşim sen şuraya git.
Nerede oturuyorsun?
Tamam. Seni de tanıyalım. Senin adın ne?
Emine.
Emine. Nerede oturuyorsun?
Bayrak.
Bayraklı'da. Tamam. Hadi hoş geldin sen de. Evet, başlatıyorum. 1, 2, 3.
Saat yönünde ablam. Gel lan. Nereye gidiyorsun? Saat yönü saat. Saat. Milyon milletin içinde. Abi tutuyorum. Bak basma abicim ayağıma. Yürü. Yürü. Yürüyorum. Geliyor. Tutma.
<laughs> Şu an çok iyi gidiyor. Düşmemek için ellerinden geleni yapıyorlar şu anda.
Ne yapıyorsun? Abla bak benim ayağıma basıyorlar.
Evet çocuklar çok iyi gidiyorsunuz. Bakalım ilk düşen kim olacak?
Düştü.
Kim düştü? Efe sen mi eğlendin ilk?
Aynen abla vallahi düştü. Ama düştü vallahi.
Düştü mü? Tamam. Tamam Efe'cim in ama lütfen.
Düştü abla.
Herkes yoksa böyle oyun bitmez, sabaha kadar devam eder yoksa. Evet şimdi tekrar. 1, 2, 3 başlayın. Ha, hadi.
Ben bu oyunu kaybedeceğim.
Hadi oyunun kurallarına uyun. Hadi.
Ya vurma kayıyorlar. Abla.
Evet. Ağırdan alıyorlar düşmesinler diye. <laughs> Hadi.
Şu an ben sıkıntı değil. Çocuk ya. Abla beni tutuyor ama abla. İşte hayır.
Tamam.
Demek de şu bir oyunu ben aldım.
Hadi.
Ya biraz Bir dur, bir dur. Bak ayağıma basıyor abla ama ya.
Kaan hadi.
Değil mi?
Efe ECESU kardeşler.
Getir ben
Hadi bakalım.
Yok yok.
Hadi biraz daha hızlanıyoruz şimdi.
Hadi hadi.
Çocuklar hadi biraz daha.
Abla senin kaç tane var?
ECESU mu? Düşerse eğlenecek. Yapacak bir şey yok.
Yavaş. Abi bak araba kadar devam et. Oyun böyle sabaha kadar devam edecek.
Evet biraz öyle görünüyor. Hızlanmazsanız öyle görünüyor çocuklar. Hadi. Allah! Oo! <laughs> Evet senin adınız diyelim tekrardan.
Emir. Ama küçük kızla düştü.
Emir.
Abla.
Hı?
Abla.
Tamam düştü.
Ben Yayına da bakabilirsin şu.
Evet söyle.
Birisi beni düşüyor. Gerçekten tuttu. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Düşüyordu. Ben de onunla birlikte düştüm yanlışlıkla. O beni Dengemi kaybettim.
ECESU ile birlikte.
Yani abla çok şey tuttu.
Tamam. O zaman o kişileri tekrardan alacağım. Lütfen. ECESU git oraya otur. Hadi kızım. Eğlenenler oraya otursun. Hadi çocuklar burada. Birine diğerine yardım eden sadece arkadaşları alacağım. Sen yardım ediyordun. ECESU'yu tutuyordun. Hadi çocuklar, hadi başlatın oyunu. Son kez.
Ben burayı verir miyim sanıyorum? Ben burayı verir miyim sanıyorum? Ben alır mıyım orayı? Sen var bu çocuk kalır. Ben bundan korkuyorum.
Hadi bakalım.
Ne var burada?
Allah!
Hepsi düştü.
İyi oynayan kazansın. Haydi çocuklar.
İyi olan kazansın. İyi olan kazansın.
Hadi ayakkabıları giy gidiyor.
Bak bunlar hile yapıyor. Benim gibi birisini bulamazsın. Ay düşüyor bu. Düşmedim ama.
Evet, son 3 kişi.
Ve bir saat sonra inecek. Ama ben burayı
Böyle sürekli bu hareketi yapacaksınız.
Arkadaşlar benim şarkımı ben 3 kişiye 3 bral alacağım.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Evet, evet işte böyle.
Ya yürüsene, beni niye tutuyor? Lapis bölgelerini kapan. O kapana iyiydi.
Ve şu an 3 kişi kaldığınız için kimse kimseyi tutamaz.
Bu benim. Hayır, hayır, hayır,
Tamam. <laughs> Düşmek üzereydi.
Ama benim şansım var. Ayıp ediyorsun. Ama ödülü kazanamam. Ay.
Allah. <laughs> Gitmek üzere.
Ama ben kırkayım ya. Yani çikolata benim zaten. Aynen bunu çikolata ben sana hazırla.
Çikolata. Ödülümüz çikolata için yarışıyor arkadaşlarımız.
Ne? Bak bak sizi kilitlenelim. Ya bir git. Dibineceğiz de.
<laughs> Oy, kıyamam. Kim? Aa, son iki kişi.
Bu itekledi. Ya yalan söyleme.
Haydi.
Bu kolay, bu kolay herhalde. Görünüyor. Ama zor işte. Sen kiminle kapışıyorsun? Çikolatayı tam kapacaksın ki. Yapacağım benim abim. Ne bileyim. <laughs> Ya hadi ya. Bir bekleyin.
Haydi.
Burada eşek miyiz? Yeter ha, yeter ha. Yine artık 10 saatten beri.
<laughs> Hadi. Son iki kişi ve Gamze. Yarışmayı, oyunumuzu Gamze kazandı. Gamze, nereden katılıyordun?
Menemen'den.
Menemen'den Gamze kazandı yarışmayı.
Beni saymadılar. Bir çikolatanın yarısı benim olsun. Benim bir da var.
Tamam, şimdi burada kaç kişisiniz? Şu an 8 kişi misiniz? EFE ile 9 kişi, değil mi?
Gel.
Tamam.
Abla ben
EFE gelir misin? He?
Ben bile bile kaybettim. Nedenini söyleyebilir miyim?
Evet, söyle.
Herkes bilsin. Şimdi sen buna vereceksin ya.
Evet.
Herkes var, haksızlık olmasın diye mecbur bize de alacağız. Yoksa ben neden kaybettim?
Evet, zaten neden saydım sence? Gelir misin buraya? Sence neden hepinizi saydım?
Çünkü herkese alacaksın.
Çok güzel oynadınız çünkü. Evet, hepinizi almak için hepinizi saydım. Hepinizi tebrik ediyorum çocuklar.
Bize üç tane annem herkese çikolata ödülü dağıtacak.
Sana mı
Evet. Çok güzel oyundu değil mi?
Dondurma
Neden bağırıyorsun öyle?
Tamam, dondurma bulursam dondurma, çikolata bulursam çikolata alacağım, tamam mı?
Yavaş yavaş.
Arkadaşın adı neydi? Gelir misiniz? Hadi gidiyoruz.
Evet.
Şimdi arkadaşlara çok güzel oyun oynadıkları için ödülünü vermeye gidiyoruz. Hadi çocuklar koşun. Şu tarafa doğru gidiyoruz. Hadi.
Hadi koşun.
Anne.
Evet.
6 tane var.
6 tane mi var? Evet çocuklar, herkesin hediyesini, ödülünü verdik.
Teşekkür ederim.
Çikolata bulamadık. Biz de Kraks bulduk. Çocuklar mutlu musunuz?
Mutluyuz abla.
Mutluyuz. Tamam. <laughs> Tamam. Hadi görüş. Ece Su, Efe hadi anneciğim kapatalım. Hadi videoyu kapatalım. Hadi.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi bay bay.